Merhaba çocuklar. Denememizin son kısmı fen bilimlerindeyiz. Birinci sorudan başlayalım. Kavramlar tanımları ile eşleştirildiğinde ortaya çıkan görüntü hangisi gibi olur? Evet, bakalım. Dünyanın çevresini saran hava tabakası. Hava tabakasının diğer adı atmosfer diyoruz biz. Dünyamızı çevreleyen. Sınıfta da bahsetmiştik. Bu yukarı doğru çapraz olarak eşleşecek. Kıtaların arasındaki büyük denizler. Kıtaların arasındaki büyük denizlere okyanus diyoruz. Dünyamızdaki çok büyük kara parçaları kıta. Evet, bakıyoruz. A şıkkında bu şekilde iki yukarıdan aşağı bir de yatay olan şeklimiz A şıkkında yer almaktadır. İkinci soruya geldik. Yukarıda numaralanmış katmanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Tek tek inceleyeceğiz. A şıkkına bakıyorum. 2 numaralı katmana yer kabuğu adı veriliyor. Bakıyorum yeşille gösterilmiş. Evet, yer kabuğu. Bu doğru. 1 numaralı katman üzerinde yaşadığımız yerdir. Bakıyorum 1 numaralı katman hava katmanı. Biz bu üzerinde yaşadığımız katman yer katmanı, taş kabuğuydu. O yüzden 2 numaralı B şıkkı yanlış cevap. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Üçüncü sorumuza geldik. Evet. Kutuların boyalı şekli hangisi gibi olmalıdır? Yukarıda dünyamızın katmanları ile ilgili ifadelerden doğru olanların olduğu kısımlar maviye, yanlış olanların olduğu kısımlar pembeye boyanacaktır. Hemen bakalım maddelere. Dünyanın sularla kaplı kısmına kara denir. Hayır, dünyanın sularla kaplı kısmına ne diyoruz? Deniz ya da okyanus su katmanı diyoruz. Kara katmanı deniz tabanları dahil tüm gezegeni kaplar. Bu doğru, maviye boyanacak. Çekirdek ve manto ya da şöyle yapalım. Bakıyorum ilki pembe olması lazımdı. B şıkkını eledim. İkinci şıkka baktım. İkinci maddeye baktım. Mavi, pembe, mavi hangi şıkta var? Pembe, mavi. B, A şıkkında olduğu için doğru cevabım A şıkkı. Bakın diğer seçenekleri okumama gerek bile kalmadı. Dördüncü sorudayız. Demet bu deneyi aşağıdakilerden hangisini kanıtlamak için yapmıştır? Demet boş bir bardağın dibine peçete koydu. Bardağı ters çevirdi ve su dolu bir kabın içine daldırdı. Bardağın dibindeki peçetenin ıslanmadığını gördü. Çocuklar, bardağın içinde peçeteden başka ne olabilir? O peçeteyi tutan hava var. Havayı biz görmüyoruz ama hissediyoruz. Bakalım şıklarda ne diyor? Demet bu deneyi aşağıdakilerden hangisini kanıtlamak için yapmıştır? A. Dünyanın yuvarlak olduğunu. Hayır. Dünyanın büyük bölümünün sularla kaplı olduğunu. Hayır. Tabii ki havanın varlığı C şıkkı olacaktı doğru cevabı. Beşinci sorudayım. Beşinci soruya geldim. Buna göre aşağıdaki işaretlemelerden hangisi doğrudur? Şimdi burada bazı maddeler var. Bunlara bakacağız. Hatırlıyor musunuz? Bunu sınıfta demiştik. Çok eskiden insanlar dünyamızın öküz boynuzları üzerinde olduğuna inanıyorlarmış. Evet. Hani havada kaldığını tutan havada dedik ya yer çekimi var dünyada ama gezegende yer çekimi olmadığını bilmiyorlardı. O yüzden dünyanın bir öküzün boynuzunda olduğuna inanıyorlardı. Bu doğru. Başına D koyuyoruz. Pisagor, Magellan gibi bilim insanları dünyanın Şeklinin küreye benzediğini savunmuşlardır. Evet, bilim insanları dünyanın yuvarlak küreye benzediğini inanıyorlardı. Daha sonra bilimle uğraşa uğraşa bilgileri edindiler. Doğru, doğru. Üçüncü maddemize bakalım. Çok eski dönemlerde insanlar dünyamızın şeklinin üçgene benzediğini sanıyorlarmış. Hayır, bu yanlış cevap. Bakıyorum, doğru, doğru, yanlış olan B şıkkında yer almakta. Doğru cevabım B şıkkı. Geldik duyu organlarımıza. Çok kolay sorular. Ayşe hangi duyu organı ile ilgili sorun yaşadığı için en ön sırada oturmaktadır? Ayşe sınıfımızda bu yıl geldi. Yazıları uzaktan okuyamıyor. Neden olabilir bu? Evet, görmede bir sıkıntısı var galiba Ayşe'nin. Gözle ilgili bir sorun yaşıyor. Ne yapıyoruz? Doğru cevabımız B şıkkı. 7. sorudayız. Buna göre Zeynep hangi duyu organını kullanmıştır? Okuldan dönen Zeynep eve girer girmez içeriden gelen seslerden halasının geldiğini anladı. Evet, sesleri hangi duyu organımızla şey yapıyorduk, algılıyorduk? Kulakla. Doğru cevabımız A. Devam ediyoruz. Buna göre hangi öğrencinin getirdiği cisim doğrudur? Gülben öğretmen öğrencilerinden dünyanın şekline benzer olan cisimler getirmelerini istemiştir. Dünyamızın şekli neydi? Küre. Hemen hangisi doğruyu getirmiş? Tülin doğruyu getirmiş. O da B seçeneğinde. Şimdi geldik sınıfta en çok zorlandığınız bölüm. Diyorsunuz ki öğretmenim dünyamızın katmanları, dış katmanlar 4 tane, 3 tane, neden burada 4 tane var? Bakın burada bir kavram haritası var. Zihin haritası var. Dünyamızın katmanları ikiye ayrılır değil mi? Nedir bunlar? İç katman ve dış katman. Dış katman olarak ikiye ayrılır. İç katmanlara geldik. Bakın çekirdek, diğeri nedir? Manto değil mi? Evet, iç katmanların biri çekirdek, diğeri manto. Sayı verdiği için siz karıştırdınız. Aslında hiçbir bilmediğiniz konu değil. Şurada 3 dediği için 3. madde dediniz, 4 ama 4 tane değil öğretmenim dış katman dediniz. Halbuki burada dış katman başlığını istiyor, dış katmanlar diye. 2'ye başlık gelecek. Dördüncüye geldik, su katmanı, kara katmanı, buraya da hava katmanı gelecek. Bakalım hangi şıkkımızda var? Bir ne demiştik? İç. B ve C şıkkında var. 2'ye ne dedik? Dış. Hangi şıkta var? C şıkkında. Doğru cevap C şıkkı. 10. sorudayız. Buna göre tablonun işaretlenmiş şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Tabloda dünyanın küre şeklinde olduğunu kanıtlayan bilgilerin olduğu kutulara tik işareti konacaktır. Bakıyoruz. Dünya yüzeyinde suların, karaların bulunması. Bu dünyamızın yuvarlak olduğunu ispatlamaz. Buraya gelelim. Dünyanın uzaydan çekilen fotoğrafı. Bunu sınıfta da gözlemledik. Kitaplarımızda da var. Dünyadan çekilmiş fotoğrafı yuvarlak olduğunu gösteriyordu. Evet, bu cümlemiz doğru. Tiki buraya bıraktık. Uzaktan gelen geminin önce dumanı, sonra bacasının, daha sonra da tamamının görülmesi neydi? Tabii ki de dünyanın yuvarlak olduğunu ispatıydı. O zaman bakıyorum hangi şıklarda var? B şıkkında Bu şekilde yer almış. 11. soruda yine doğru yanlış işaretlemesi var. Buna göre aşağıdaki işaretlemeler hangisi doğrudur? Hemen maddelere bakıyorum. Sıcaklık dünyanın merkezine doğru gittikçe azalır. Ne yapıyordu? Çoğalıyordu değil mi? Yanlış. Bu madde yanlış. İkinci maddemize geldik. Çekirdek dünyanın merkezinde yer alır. Evet, çekirdek, iç çekirdek ve dış çekirdek olarak dünyanın merkezinde yer alıyor. Hava katmanına atmosfer de denir. Bu da doğru. Çekirdek ve magma gözlenebilir katmanlardır. Hayır, çekirdek ve magmayı biz gözlemleyemiyoruz. Çünkü iç katmanlardı. Yanlış, doğru, doğru, yanlış hangi şıkkımızda var? C şıkkında yer almakta. Evet, sonlara doğru yaklaşıyoruz çocuklar. Çok yoruldunuz biliyorum. Az kaldı. 12. sorudayız. Öğretmenin sorusuna yukarıdaki cevabı veren Betül'e öğretmen aşağıdaki sorulardan hangisini sormuştur? Çevremizi algılamamızı ve keşfetmemizi sağlayan organlara ne deniyordu? Evet, duyu organları deniyordu. O zaman hangisi? Duyu organlarımız neye denir? Sorusunun cevabı. Bak burada nelerdir diyor. Duyu organlarımızdan bahsetmiyor. Sadece duyu organı neye denir cevabını sorusunu soruyor. Doğru cevabımız A şıkkı. 13. sorudayız. Dünya modeline göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Kara ve su katmanları birbiriyle temas halindedir. Evet, bakıyoruz. Sınırları var. Doğru. Dünyada canlıların yaşayabileceği su ve karalar vardır. Evet. Yaşayabileceği su, karalar var. Bu da doğru. Karalar sulardan daha çok yer kaplar. Bakıyorum. Hayır. Sular daha fazla karalardan. Doğru cevabım C. 14. soru. Duyu organlarımızla ilgili numaralanmış bilgilerden hangileri doğrudur? Birinci maddeye bakıyorum. Duyu organlarımızı çevremizdeki olayları algılamamızı sağlar. Doğru. Duyu organlarımız 5 tanedir. Doğru. Duyu organlarımızdan biri de kalbimizdir. Hayır. Üçüncü madde yanlış. O zaman doğru cevabımız A şıkkı 1 ve 2. madde. Son sorudayız çocuklar. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Dünyamızda toprakların, dağların, tepelerin bulunduğu kısmı karalar oluşturur. Doğru. Dünyamızda okyanusların, denizlerin, akarsuların, göllerin bulunduğu kısım atmosferi oluşturur. Yanlış. Dünyamızda karalar sulardan daha az yer kaplar. Doğru. Doğru seçenek 1 ve 3. C şıkkında yer almaktadır. Geçmiş olsun çocuklar. Deneme sınavı bu şekilde. Biraz yoruldunuz sınav esnasında. Sınıfta da çok yoruldunuz ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra hayatımız sınavlardan ibaret. Biz şimdiden başlamazsak, sınavlara adapte olmazsak ya da nasıl çözüleceğini yapmazsak çok zorlanacağız. O yüzden sizden istediğim tek şey, lütfen soruları dikkatle okuyalım. Bilmediğiniz soru yok gerçekten. Burada bilmediğiniz hiçbir konu yoktu. Bütün hepsini biz derste, sınıfta, evde videolarla bol bol işledik. Sadece dikkat gerektiren sorulardı. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin emeğine sağlık. Ders videolarıyla devam edeceğiz. İyi hafta sonları.